Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva'nın şimdi Elif ablası doktor olacak. Eva da hasta olacak. Hadi sedyeye yat bakalım. <laughs> Yatmayacaksın mı? Otur bari sedyeye. Bir kat daha çık. Bu Elif, bu ne? Anlatsana bize.
Bu ultrason aleti.
Tanıtsana. Ultrason cihazıymış.
Ultrasonla Eva'nın karnına bakacağız.
Evet, Eva'nın karnında bakalım Elsa mı var? Ne yemiş? O, yardım edeyim.
Ayşe.
Elsa mı yedin? Elif eldiven takacağına şişirmiş.
Lütfen uzanın Eva Hanım.
<laughs>
Babam diyelim.
Eldiveni eline takacaktın şaşkın ya. Ayaklarınızı da uzatın Eva Hanım. İğne var mı? Ben iğne yapayım şuradan. Ne? <laughs> Eva'nın şimdi karnını inceliyoruz.
Şimdi bakıyoruz Eva ne yemiş?
Ne yemiş?
Ayşe yedim.
Pizza.
Hayır Ayşe.
Pizza. Evet. Hii, pizza.
Pizza yemiş.
Başka?
Ayşe yedim Ayşe.
Elsa. <laughs> Ondan sonra şekerleme yedi. Cipsi yedi.
Yılbaşı şekerlemesi mi?
Biraz önce de kakao süt içti. Yılbaşı şekerlemesi yemedi ama neler neler yedi valla.
Kakao görmemiş.
Bugün hepsini yedi. Sıvı diye gözükmedi galiba. Aa, Eva bak, karnındakinin fotoğrafı.
Evet.
Karnının fotoğrafı çıkmış.
Gerçek mi?
Evet bak, karnının içinin fotoğrafı.
Evet. O fotoğraf çekiyor.
Ya karnının içinin fotoğrafı. Bebek olunca da burada bebek gözüküyor.
Sen bebekken, annenin karnındayken biz onunla bakıyorduk. Sonra da fotoğrafını çekiyorduk senin.
Ay doktor bey doğuracağım diyordum. Sonra pıt diye doğurdum. Kim geldi doğurunca? Eva. Bunlar ne Elif? Bize bunları da tanıt bakalım.
Burası da elimizi temizlemek için dezenfektan.
İster misin dezenfektan Evacığım?
Kokla.
<laughs> Kötü kokuyor.
Burada eldivenimiz var. Sonra burada spreylerimiz var. Makasımız. Sonra böyle sponge'larımız var. Batikonumuz var. Sonra da çekmecede kullanılan malzemelerimiz var.
İğne mi var orada? Bunlar iğne mi?
Hayır, bunlar çubuk.
Ne işe yarıyor?
Pamuklu bir çubuk. Sürüntü örneği almaya.
He.
Yani burada yara çıkınca buraya sürüyoruz. Sonra laboratuvara bakıyor.
Zaten
Sana laboratuvarı da göstereceğim. Burada böyle malzemeler var.
Oo. Vay be, çok güzelmiş doktor odası.
Cımbız gördüm.
Evet.
Cımbızla mı gördün?
Dikiş atınca cımbızla çekiyoruz dikişini hastanın.
Aa, neler söylüyorsun Elif?
Ya.
Bu da doktorun koltuğuymuş.
Evet.
Bakalım Elif bizi nereye götürüyor? Burada bir çanta var.
Elif'in çantası.
Elif'in çantası niye ortalıkta? <laughs> Neden ya? Hadi gel bakalım Elif bizi nereye götürecek? Buranın çocuk oyun alanı var mı?
Var.
Var.
Aa, Eva da biliyor. Nereden biliyorsun?
Orayı görüntülü göstermiştim.
<laughs> Eva ile Elif'in hastanesini gezelim o zaman. Burada bir şey oluyor.
Merhaba. Bu kız burayı çok merak etmişti de. Bir merhaba demek istedik size burada.
Laboratuvarmış.
Tuvaletimize bakıyorlar.
Buradan kanımızı inceliyorlarmış.
Mikrop var mı yok mu diye.
İnceleme yapıyorlar laboratuvarda.
Ya. Bak içerisi de böyle.
Laboratuvarda burası. Wow.
Merhaba.
Evet. Hastaneyi geziyor şu anda.
Eva ilk defa geliyor ama görüntülü de çok konuşmuştum.
Herkesle tanıştı.
<laughs> Arkadaşlar burada kan tahlillerini yapıyorlarmış. Oyun alanına, hastanenin oyun alanına. Vay be. Bir şey söyleyeceğim. Ben orada şey gördüm. Otomat makinesi, otomat makinesinden bir şey alalım mı?
Anne oraya, buraya bazı çocuklar gelince orada oynaması için.
Seni götüreyim mi ben oraya?
He. Hadi bakalım.
Tamam, telefonumu alayım.
Elif'in neredeydi odası yeri ya? Elif'in masasına doğru gidelim. Telefonunu alacakmış. Ondan sonra Elif bizi çocukların oyun odası olan bir yere götürecekmiş. Çocuk hastalıklarına gidiyoruz galiba.
Evet.
Eva da zıplaya zıplaya gidiyor. Evet arkadaşlar. Eva yukarıya çıkacakmış. Yukarıya doğru gidiyoruz. Buna bineceğiz. Asansöre bindik. Evet, çocuk alanına geldik. Hadi bin bakalım. Akülü araba gibi bir şey.
Uzay mekiği.
Elif gezdirecek Eva'yı şimdi. Aa! <laughs> Hastane turunun da bu kadarı. Bu çok eğlenceli oldu ama ya.
VIP hizmet mi?
Arkadaşlar evet gerçekten. Garfield'a bakar mısınız?
Aa, burada labirent kaldırmışlar.
Aa, burada oyun odası var. Eva hoş geldin Elif'in oyun odasına.
Aa, buraya kitap köpekler
Boya yapmak ister misin?
İşte burası çocuk alanı. Buraları biraz küçültmüşler ama. Dur, arabayı park edeyim.
Yaparım.
Yapacak mısın? Hangisiyle yapmak istersin? İstersen otomattan da bir şey alabiliriz, tamam mı? O da birazdan.
Bunu ne yapacağız?
Bak mesela bu eli boyayabiliriz istersen seninle.
Buna mı geçiyoruz?
İster misin?
Kim yapmış?
Birisi yapmış ama biz boyayabiliriz bunu.
Bunu yap.
Onu mu boyayacaksın? Tamam. Ağlayan bir çocuk sesi duydum sanki Eva.
Al.
Birisi ağlıyor galiba. Bir şey mi olmuş? Canım acımış acaba? İğne mi olmuş? Serum mu takmışlar? Ameliyat mı olmuş acaba? Allah Allah. Ağlıyor. Çok ağlıyor. Şu oyuncak çalışıyor mu? Gel bakalım. Bakalım. Bu çalışıyor mu? Günler. Aa, çalışmıyor. Bozulmuş mu? Çok mu merak ettim? Ben de merak ettim neden ağladığını.
Ben.
Ben de istiyorum diyor. Boya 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 boya. Ben de bir tanesine bir şey yapayım bari. Hepsi dolu ama. Ben buraya Eva yazdım.
Doktoruna mı yardım?
Evet, doktoruna yardım ediyor. Sana Eva yazdım. İstersen boyayabilirsin. Ya da ben de senin için boyayabilirim. Otomattan bir şey alır mıyız?
Olur,
Elif gelene kadar. Ha?
bunu bitirmem.
Sen bir bunu bitir, ondan sonra otomattan bir şey alalım kendimize. Bunu da ben boyadım. Çocuklar sevsin diye galiba. Hastaneden korkmasınlar diye olabilir mi? Böyle hastaneden korkulur mu ya? Çok eğlenceli gözüküyor. Hadi gel otomata gidelim.
Aa. <laughs> Eva şimdi doktor oluyor arkadaşlar. Önce erkek sonra kız mı olacaksın? Doktor bey. Merhaba doktor bey. Merhaba doktor bey. Bir de buna geçin, doktor hanım olun. Merhaba doktor hanım. Burnunuz çok tatlıymış. Ços. <laughs> Hadi gel bakalım, otomata gidiyoruz şimdi. Bizim Fethiye'de bir hastaneye gittik arkadaşlar. Eva bir ağladı bir ağladı otomat istediği için. Otomat da orada yok. Alamıyoruz yani. Ama Eva deli gibi ağladı orada.
Ama burada da istediğim yok.
İstediğim şey yok mu? Bakalım.
Burada istediğim şey
Evet, gerçekten istediğim bir şeylerden yok. Ne yapalım? Tüh. Negro var istersen. Tamam. O kahve makinesi. Oradan zaten bir şey alamayız. Hadi gel Elif'i bulalım. Baksana oraya da bebek koymuşlar. Doktor muayene ediyor. Elif kaçıncı kattaymış? B1 mi dedi? B mi dedi? Bir şey dedi. Yukarı çıkmıyor mu?
aşağı.
Aşağıda mıydı? Hadi o zaman gel.
Aşağıda.
Acil servisin orada bir yerdeydi. Gidelim de Elif'i bulalım. Sonra da alalım bize götürelim. Bize götürmeyelim. Rahmiye nenene gidelim, olur mu? Tamam. Hadi Elif'in odasını bulacağız şimdi. Sen bul. Seni gezdirdi. Her yeri gezdirdi. Laboratuvardan geçtikten sonra soldaydı galiba. Bu oda değil. Bir sonraki. Ya Elif gelmiş burada çalışıyor ya. Hadi gidiyoruz hadi.
Tamam, gidiyoruz.
Ne yapıyorsun? Paralarla çalışıyor galiba. <laughs> Burada da kartlar var Eva.
Ne kartonu?
Doktorun kartı.
Var.
Doktorun telefonu falan yazıyor. Sonra arıyorsun Eva, Elif açıyor.
Evet.
<laughs> Ay çok eğlenceli. Burada da Liv'de sünnet falan yazıyor. Hiç bize göre değil. Bu kimin madalyonu?
Erkeklere
Bakalım madalyası.
benim.
Ayın fark yaratanı. Bak Elif'inmiş.
Sana
Elif fark yaratmış. Şampiyon olmuş yani. Doktorun odasına bakalım mı? Hadi tekrar bakalım. Gizli gizli. Gel gel. Orası değil, burası burası. Bak Elif'in çantası burada. Gel Elif'ten saklanalım gel. Elif bizi bulamasın. Hadi bunun üstüne çık çık tartılalım. Önce inmemiz mi gerekiyordu?
22 mi?
Ama elini oradan bir çek önce. Bir in bir de. Ben tartamadım, yanlış yaptım. Dur bakayım. Bekle, dur, bekle. Açılsın. Şimdi çık bakalım. Hı. Evet, elini de koyma.
22.
15.6 olmuşsun. 6'sı üstüne gitse 600 gram. 15 kilo varsın yani. Buraları hep dağıtmışız.
Doktorun burada dolabı var. Eva'nın midesini gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın. Gördünüz mü? Hep kakaolu süt var.
Anne bunu şişirer mi?
Şişiririz tabii. Mavi mi şişireceksin?
Beyazı.
Beyaz da tamam, anlaştık.
Evet.
Hadi şişirmeye gidelim o zaman. Siz de Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva'yla nereye geldik? Nereye gelmişiz? Hemen arkadaşlar anlayacak bence. Ta-ta-ta-tam, parka geldik. Eva burada bir hareket yapacakmış. Evet. Eva burada bir hareket yapacakmış. Bakar mısınız? Burada da bir tane tırtık tırtıklı bisiklet gibi bir şey var. Salıncaklar. Eva şimdi yukarı çıkıyor. Merdivenden yukarı çıkıyor. Sonra buradan bize bir el sallarsın herhalde, değil mi? Eva bay bay. Buradan geçiyor arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyor? Dın dın, şurada bir yer var. Wow. Pişt. <laughs> Merhaba. Ne yapacaksın burada? Eva burada şimdi demirlerden yürümeye çalışacak galiba. Eli acıyana kadar yürür belki. Denesin bakalım. Elleriyle birlikte. Hadi bakalım. Ya beni bekle, ben de geleyim ya. Dur ben de geleyim. Şuradan çıkabilirim ben yukarıya doğru.
Anne sen de orada yürü.
Ben orada yürüyemem. Benim boyuma uygun değil. Senin boyuna uygun.
Yürürsün.
Hadi gel bakalım.
Anne yürürsün.
Ben nasıl yürüyeyim? Bak benim boyuma gelmiyor ki. Senin boyuna uygun burası. Benim omzuma geliyor.
Anne ben
Hadi bakalım neler yapacaksın. Senin akrobasi tahtanda yaptığın şeylerden yapabilirsin burada.
aslında ben orada yürürüm.
Yürü bakalım, ben de merak ediyorum.
Anne sen de.
<laughs> Burası pek benim boyuma uygun değil. Daha büyüklerin parklarındakiler benim boyuma uygun galiba. Evet, sallanıyor. Wow, tek elini buraya attı.
Sen de.
Elin biraz acıdı ama değil mi? Ay yaptı Eva daha demin. Hadi bakalım bir daha. Şurada boyuna uygun bir demir varmış. Onu keşfettik. Şimdi o demirden el ayaklarını değdirmeden. Evet, evet, süper, elinden süpersin ya. Süpersin ya. Çak bir yumruk. Of, elim acıttı şaşkın. Çok güzel bir hareketti bu. Şimdi sana başka bir hareket gösterebilir miyim?
Hayır.
Ne olursun. Bak oradan tutunup ayaklarını bunu atabilir misin? Evdeki akrobasi tahtanda yaptığın bir hareketti. Tamam, şu an istemiyorsun galiba. Hadi gel buradan kaydıraktan kayalım mı?
Baba.
Onu ister misin? Ha?
Bisiklet.
Ya da buradan kaymak ister misin? Hangisinden kayalım?
Bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Dönen kaydırak pisti ya. Şu anda temiz. Oradan kaymak ister misin? Nereden kayacaksın?
Buradan yürüyeceğim.
Ha, tamam. Sen bundan yapmak istiyorsun.
Ama sen burada.
Anlaştık. Tamam, ben senin yanındayım.
Burada.
Hoş birazcık orada bana sarıldı. Şimdi buradan iniyor arkadaşlar. Başka bir yere gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Salıncağa gitmek istiyor Eva. Götürsün bakalım bizi salıncağa. Neden kaydıraktan inmedin kızım sen? Şaşkın. Biz buraya bücürü getirmiştik, hatırlıyor musun? Salıncak nerede? Eva bunda sallanacakmış. Yatacaksın mı yoksa? Hazır mısın sallanmaya? Tavşancık, tavşancık. Tavşancık, tavşancık. Ne yapmış tavşancık? Salıncakta sallanmış tavşancık. Sallayalım biraz. Ne oldu, elin mi pislendi? Tavşancık acaba sonra ne yapacak? Tırmanma ipine mi gidecek? Tramboline mi gidecek? Kayacaktan mı kayacak? Ne yapacak acaba? Yoksa bir saat boyunca burada sallanacak mı? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor. Ayağa kalkmaya çalışıyor. Tavşan düşersin, ayağa kalkma sakın.
Anne.
Efendim? Aa, ne yapıyor?
Onda yürümek istiyorum.
Tamam, durdurayım mı? Doink doink doink. Durduralım bakalım Eva'yı.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva sahile geldi. Ne yapacakmış? Burada size video çekmek istedi. Ne yapıyorsun Eva şu an?
Ev yapıyorum.
Eva şu anda kumdan bir ev yapıyor.
Hayır, bahçe yapıyorum.
Bahçe mi yapacaksın?
Evin bahçesi.
Evin bahçesi. Sonra evin bahçesinde bize şu paketteki şeyden ikram eder misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Kapı nerede?
Çok sevinirim. Burada. Sen mi içeceksin? Ama çok sıcaktır. Ay, çok sıcaktır o.
Sos. Sos.
Soğusun. Belki tadına bakarsın, olur mu? Ne yapıyorsunuz? Beton harcı mı döktünüz?
Evet.
Peki bunlar nedir burada? Peki şuradaki çöp size mi ait? Başkası mı atmış?
Evet.
Giderken onu da götürüp çöpe atalım mı? Ne dersin?
Hayır olmaz.
Atalım.
Belki birisi gelirse atarlar.
Başka birisi mi atar? Ama buraya gelen başka birisi de onu görürse ve o da çöp atarsa. Şurada yağmur mu yağıyor acaba? Bence yağmur yağıyor. Bakar mısınız? Tam şu bölgeye. Kesin yağmur yağıyor oraya. Kara bulutlar çökmüş Eva, gördün mü? Ve böyle aşağı doğru inen bir şey var, karaltı var. Kesinlikle yağmur yağıyor oraya. Ya şuraya bakın, çok güzel.
Al.
Ne ikram edeceksiniz bize? Burada dur.
Maalesef ikramlarımız yok.
Maalesef yok mu? Şunun içinde ne var? Belki ikram edersiniz.
Buna bir bakın ne var.
Bir siz mi ikram etseniz acaba?
Bakın.
Bakayım ne varmış. Oo, bir pasta. İsterim. İyi ki doğdun mu yapsak hep birlikte acaba? Olur mu? Hep birlikte bir iyi ki doğdun Eva yapalım mı?
Ne?
Ne dersin?
Kuma dikkat edelim.
Evet, kum gelmesin. Al bakalım.
İkiye böleyim mi?
Yok, bölme. Direkt ye sen.
Bir minik yiyor.
Bak şöyle ucundan döndür. Hah, nasıl yemek istiyorsan ya da. <laughs> Güzel mi tadı?
Bu pastadan mıydı kızım?
Bundan mıydı peki? Allah Allah, tiramisu mu yapmışlar? Eva bir yerde yemiş de tiramisu, normalde kahveli diye sevmez diye düşünüyordum ama pisletmesem mi ya? Ben de yiyeceğim de. <laughs> Birazdan. Ben de yiyeceğim de ondan. Kötü yapma, olur mu? Bunlar sizin bahçenizin çubukları mı Eva Hanım?
Yatak mı?
Böyle böyle. Ay pardon. Aa, peki bu? Bu da havuzunuz olabilir. Bunu böyle göm, yuvarlak.
Bu. Biraz
Tamam, peki o zaman biz birazdan onunla havuz yapacağız. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bunun içine bile kum doldurabiliriz. <laughs> Yaşasın. Bunu bunun yanına koyman lazım. Yemeğe devam ediyor musun? Alayım mı kucağından? Kum olmasın.
Demiyor mu daha?
<laughs> Burada yemiyor mu diye bekleyen biri var.
Arayacağım.
<laughs> Yiyeceğim birazdan.
Alırız yenisini ya. Biz de bakalım tadına.
<laughs> Ay, alırsın canım. Niye?
Yeme.
Yemesin. Eva yesin biraz daha. Eva doyduktan sonra sen yersin. Ay, bu havuzunuz mu? Çok şık oldu bu havuz. Ellerinize sağlık hanımefendi. Çok güzel oldu. Çocuk havuzu mu peki? Yetişkinler için mi?
Çocuk.
Yoksa termal havuz falan mı?
Merhaba.
Termal mi? Soğuk havada gireriz o zaman. Merhaba misafir köpüş. Eva'nın havuzuna girmek ister misin köpüş? Aa, Eva havuzu yıktı. <laughs> Havuz yıkıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Eva ne kullanıyor? Nasıl kullanıyorsun? Göster bize. Bak, gaz açıyor hemen. Gaz açıyor. Şeye bıraktım. ATV'nin oraya bıraktım çantamızı. Çünkü çok ağırdı. Buralar çok tırtıklı. Gel şu tarafa doğru gidelim. Çok eğlenceli bir şey bulduk burada arkadaşlar. Çok büyük bir burada meydan var. Meydanda ATV kullanıyordu çocuklar. Daha önce Eva'ya sormuştuk, yaşı tutmuyordu. Bu sefer yaşı da tuttu. O yüzden geldik Eva'yla. Eva da kullanıyor şimdi ATV'yi. Ama bayağı bir uzaklaştı. Bize doğru gel. Bize doğru gel. Döndür gel. Çok iyi gidiyor ya. Ben sevdim bunu.
Evet. Beni ezmezsin değil mi? Hadi bakalım dostum, babana doğru. Aa, indi. Nereye gidiyorsun?
Zaten.
Ne pateni? Patenimiz zaten orada. Bunu park etmemiz gerekiyor. Bunu aldığımız yere koydum.
Bitirelim hem de gösteriye geç kalmayalım.
Saat kaç oldu?
Saat 45. 5 dakikada
45, tamam.
Hadi bırakalım.
gideriz. Hadi gel.
Hadi gel o zaman.
Bırakmaya gidiyoruz. Yavaş. Şimdi yavaş kullanma yap. Yanımızda gelebiliyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Şu sahil yolunda da biraz kullansın ya. Çok güzel yol var orada. Olur mu Eva? Çok güzel ama mavi yerden kullanırsın.
Bak yavaş yavaş bak. Yavaş yavaş geliyoruz.
Kullanmıyor. Aa, bir tane de çocuk ağlıyor. Korktu herhalde. O biraz bebek ama.
Biraz daha mini kızdan bakalım. Yavaş yavaş. Öyle değil.
Bazen bebekler falan korkabilir.
Bir anda değil.
Hatta herkes korkabilir. Biz de bazen yaptığımız şeylerden korkabiliyoruz. Geçen gün ben zipline'dan çok korktum. Eva korkmadı. Tabii ben korktum halde yaptım. Eva korkmadı ve yaptı yani.
Eva bak.
Çok iyi.
Bekle.
Önüne bakarak her zaman Evoş.
Gel.
Evet. Evet, devam. Tanju kaç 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 kaç. Eva geliyor, kaç. Eva geliyor, kaç. Yam yam geliyor. Ay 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 ay, benim üstüme üstüme geliyor. Galiba beni ezecek galiba. Gelme, nereye geliyorsun? Yam yam ya.
Bekle.
Evoş böyle ayakta yap bakayım.
Ay.
Ayakta da yap. Hayır öyle değil.
Yok.
Ayaklarını basacaksın.
Dur.
Lan eziliyordum. <laughs> Aa, çok korktum.
Hadi dönelim.
Ne yapıyorsun rallici?
Yok. Dur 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 dur.
Ayakların sıkışacak.
Bak. Bak buraya ayağın sıkışabilir kızım. Anladın? Hadi gel şimdi şeye doğru gidelim.
Gıda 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 gıda. <laughs> Süpersin.
Yavaşça gel. Yavaşça gidiyoruz. Yavaşça. Evet öyle.
Park etmeye gidiyoruz galiba.
Evet fark etme.
Çok eğlenceli ya. Azıcık da ben kullansaydım keşke.
Bekle.
Sen evet hakim ol. Yanında git. Bir anda gaz açıyor, önüne bakmıyor, bir şey yapıyor filan. Çok güzel kullanıyor bir de zaten. Anlamadım ki yani. Bu kadar güzel nasıl kullanabildi ya uzun zamandır.
Yavaş yavaş oraya kadar götürebilecek.
Aa, sen en son akülü arabayı kullanmak bile istememişti ama bunu da çok iyi kullandı gerçekten. Bayıldım ya. Seni tebrik ederim bu kadar güzel kullandığın için. Çok beğendim. Dostum uyuyorsun galiba. ATV'de de uyuma canım.
Gel bana doğru.
Baban nerede? Ay, gazı açtı. Geliyor geliyor, hızlı geliyor. <laughs> Korkuyorum.